Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 21 Mayıs 2024 Salı, Borsa İstanbul'da yeni haftanın ikinci işlem günü sona erdi. BIST 100 endeksi hareketli bir günü geride bıraktı. Takip etmişsinizdir mutlaka. Koç Holding'in hakim ortağı konumunda bulunan Yapı Kredi Bankası ile ilgili Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir müşteri olduğu söylendi ve bu durum X-Bank hisselerini, yani bankacılık endeksi hisselerini hareketlendirdi. Bir ara X-Bank endeksi %8'in daha üzerine çıktı gün bazında ki tarihinde gördüğü en yüksek gün içi rakamlarından biridir. Gün içi artışlardan biridir daha doğrusu yüzdesel bakımından. Ardından seans sonuna doğru bir haber daha geldi. Anlaşmanın sağlanamayacağına yönelik olarak ve oradan peyderpey geri çekildi endeks. Bankacılık endeksiyle beraber yükselirken BIST 100 pek çok yan tahtada derin düşüşler gördük. Maalesef %3'ler, 4'ler, 5'ler, hatta taban olanlar. Alves Kablo Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi Alves de maalesef bugünü düşüşle kapatan hisseler arasında kendisine yer buldu. Ciddi bir kayıp, %5,20'lik geri çekilme gördük Alves hissede bugün. Sıkça sorulan hisselerden özellikle bu ara bilançosu geldi 17 Mayıs akşamı seans kapanışı itibariyle ve bilançosunun açıklanmasının ardından da Alves'e yönelik soruların arttığını görüyorum. Bugün fırsat bulmuşken hemen çekeyim dedim. Şimdi bugünün istatistiki verileriyle başlayalım, ardından kısaca hemen özet bilanço tablolarına bir göz atalım ve ardından AKD'sine bugün kim almış kim satmış buna göz atalım ve videomuzu çok uzatmadan bitirmeye çalışalım. Gün içerisinde bugün için görmüş olduğu en düşük seviye 50 lira 50 kuruş oldu. En yüksek düzey 53 lira 85 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalaması 51 lira 58 kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasının 58 kuruş altında kaldığını görüyoruz. Hacmi bugün 7,5 milyon lota yaklaştı. 7 milyon 463 bin lot. Bunun da TL karşılığı 385 milyon lira olarak gerçekleşti. Halka açık konumda yaklaşık 40 milyon lotu var bilindiği üzere Alves Kablo'nun. Bu 40 milyon lotun 7,5 milyon lotu hacme konu olmuş. Takribi halka açık lotlarının %5'i, pardon %20'si diyebiliriz. 5'te 1'i 8 milyon lot olsa 5'te 1'i olur. 7,5 milyon lot hacme konu olmuş. Bugün özelinde istatistiki verileri bu şekilde. Hızlıca gelelim Bilançosuna, bilançosu ne durumda? Bugün görüldüğü üzere bu sert düşüşler esnasında devre kesti saat 12 dolaylarında ve devre kesiciden sonra 15 dakikalık devre kesiciden sonra toparlanmaya çalışsa da şuradaki hareket görüldüğü üzere bunu başaramadı maalesef. Alçalan tepeler halinde devam etti ve 51 lira civarında da gün kapanışını yaptı. 17 Mayıs Cuma günü akşamı seans kapanışının ardından bilançosunu açıkladı. Gelelim bilançosuna. Kötü bir bilançosu yok açıkçası. Ama mükemmel de diyemeyiz. Neden mükemmel diyemeyiz? Bunu fiyattan bağımsız düşünmek mümkün değil. Yani hissenin, bütün hisseler için geçerli bu. Alves özelinde değil sadece. Bir rakamdan bahsediyorsak bir de şirketin anlık piyasa değerinin ne kadar olduğuna bakmamız lazım. Bunu daha minimal düzeyde gerçek hayattan örneklendirmemiz gerekirse şu. Şimdi bir bakkal devralıyorsunuz. Adam istiyor bakkala 100.000 TL. Siz diyorsunuz ki o tamam bedavaymış. Ondan sonra bakkala giriyorsunuz, diyorsunuz geçen ay kaç para kazandın? Adam diyor ki 1000 TL. Yahu 100 ayda kendisini çıkarır. Bu durumda bakkal pahalı olmuş oluyor. Yani aslında 100.000 TL ucuz diyorsunuz belki. Ama ayda 1000 liraya kazanıyorsa bakkal ucuz olmuş, pahalı olmuş oluyor. Yahut bakkala giriyorsunuz, devralacaksınız. 1 milyon istiyor adam, 1 milyon TL. Aylık geliri nedir diyorsunuz. Defterlerini kontrol ediyorsunuz. Aylık geliri 250 bin lira. Adam 1 milyon istiyor bakkala ama 4 ayda kendisini amorti edecek. O ucuzmuş diyorsunuz. Velhasıl kelam şunu anlatmaya çalışıyorum. Sadece Alves özelinde değil, bütün hisseler ve şirketler için o anki piyasa değerinden, hisse fiyatından bağımsız olarak bilanço iyi mi kötü mü bunu değerlendirmek mümkün değil. Ucuz mu pahalı mı buna göre karar vermemiz gerekiyor. Alves'in anı itibariyle hisse 51 liradayken şu anda yan ekranımdan, aracı kurumumdan göz attığım kadarıyla piyasa değeri 8 milyar 160 milyon lira seviyesinde. Gelelim bilançosuna. Dönem varlıkları 1 milyarın üzerinde, duran varlıkları 679 milyon, toplam varlıkları 1 milyar 750 milyonun üzerine çıkmış. Varlıklar bakımından iyi bir durumda olduğunu söyleyebiliriz. Yükümlülükleri 980 milyon, 121 milyon kısa ve uzun vadeli. Toplamda da 1.1 milyar. Bu kalemlerde bir sıkıntı görünmüyor. Öz kaynakları 651 milyon seviyesinde. Hasılatına baktığımızda 3 milyar düzeyinde. Başlamadan önce bir geçen yılın hasılatına da göz attım. Yanlış anımsamıyorsam şimdi tekrar oraya dönmeyeyim, zaman kaybetmeyelim. %100'e yakın hasılat artışı gerçekleştirmiş. Brüt karlılığı 429 milyon iyi. 3 milyarlık hasılat içerisindeki 429 milyonluk rakam iyi. Zira bazı şirketler hasılat yapıyor ama brüt kara bakıyorsunuz ortada bir şey yok. Şu orantısal kötü, daha kötü firmalar da var. Tabii daha iyi örnekleri de var ama iyi denilebilir. 429 milyonluk brüt kar. Bunu da yine baktığımda geçtiğimiz yıla göre %100'ün üzerinde artırmış gördüm.
Net dönem karına gelelim. Net dönem karı 200 milyon seviyesinde. Şimdi az önce söylediğim noktaya dönecek olursak şirketin piyasa değeri halihazırda 8 milyar lira seviyelerinde, civarlarında, 8 milyarın biraz üzerinde an itibariyle hisse 51 TL iken. Peki bu ne demek? Şimdi 8 milyar lira dediğimizde az önceki bakkal örneğinden yola çıkacak olursak FK nasıl hesaplandığını pek çok arkadaş biliyordur ama bilmeyenler için de fiyat kazanç oranı yıllık şirketin net dönem karı 203 milyon. Piyasa değerine de 8 milyar dediğimizde yaklaşık 40 civarında FK'sı yapar. Yani şirketin bir yıllık karıyla kaçı çarptığımızda piyasa değerine ulaşırsınız? 40'ı çarptığınızda ulaşırsınız. Pahalı bir FK mı? Ortalama diyebiliriz. Yani çok çok daha ucuz FK'lı şirketlerde var Borsa İstanbul'da. 3, 5, 10, 15 FK'lı pek çok şirket de var. Bununla birlikte 100 FK'lı şirket de var. 200 FK'lı şirket de var. 1000 FK'lı şirket de var. Yani 40 FK'ya ucuz demek de pahalı demek de doğru olmaz. Bu noktada şuna da bir parantez açalım. Bazı arkadaşlar diyor ki mükemmel bilanço. Bütün hisseler için söylüyorum bunu. Yine sadece Alves özelinde değil. Aynı bilançoya bir başkasına bakıyorsunuz, berbat bilanço diyor. Yani hayat illa bir siyah beyazdan ibaret değil arkadaşlar. Bilançolar da bu şekilde. İyi kalemleri var, kötü kalemleri var. Yahut gri tonları olabilir. Ortalama diye de bir durum var yani. Vasat dediğiniz ortalama. Ortalama da gelebilir dediğim gibi. Bu nedenle bunu da göz ardı etmemek lazım. İlla her şey çok iyi ya da çok kötü olmak zorunda değil. Alves'in de bilançosunun ortalama olduğunu güncel fiyatıyla karşılaştırdığımızda söyleyebiliriz. Daha fazla uzatmadan geçelim AKD'sine. Kim almış, kim satmış? Bugün özelinde yani 21 Mayıs 2024 Salı günü özelinde Garanti yatırımı görüyoruz. Alıcılarda ilk sırada 91 bin lot, Ak yatırımı 55 bin lot, Gedik 45 bin lot, İş yatırım 42 bin lot, Osmanlı 41 bin lot, diğer aracı kurumlar 245 bin lot. Satış tarafında ziraat yatırımı görüyoruz. 213 bin lot, Vakıf 140 bin lot, Yapı Kredi 40 bin lot, Philip Capital 32-33 bin lot, Tacirler 30 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 68 bin lot dolayında. Şimdi hisse neden gitmiyor diyen arkadaşlar sıkça var. Pek çok da mesaj atmışlar. Şöyle şimdi ciddi bir halka arz rallisi yaptı bilindiği üzere. Halka arzdan sonra 20 lira seviyesinden 75 liraya kadar görmüş. 75 liradan sonra muhtemelen tepelerde yakalanan arkadaşlar bu soruları soruyor. Neden gitmiyor diye. Arkadaşlar ciddi bir halka arz Halka arz rallisinden sonra elbette bunun bir düzeltme süreci olacak. Hisse şu anda bunun içerisinde görünüyor bir. İkincisi de şöyle bir takasına göz attığımızda kabataslak halen bireysel yatırımcının hisseyi tam olarak terk etmediğini görüyoruz. Bireysel yatırımcının hisseyi tam olarak terk etmemesi yabancı yatırımcının hisseyi götürmek istemeyeceği anlamına gelir. O nedenle biraz daha bireysel yatırımcının dökülmesini bekliyorlardır muhtemelen. Bunu sadece Alves özelinde değil, onlarca tahtada gördük yıllardır. O nedenle de hemen götürmek istemeyebilirler. Orta uzun vade için şirketin çarpanları düzeliyor görünüyor, iyi görünüyor, iyiye gidiyor görünüyor. Muhtemelen gelecek yıllarda daha iyi olacaktır. Kötü bir şirket değil. Ama hemen uçar kaçar mı? Açıkçası çok iyi kaplar gelmezse ekstrem şekilde şirketten işte şu kadar milyon dolarlık iş aldık, filanca yerde ihale aldık, filanca yerde iş aldık gibi ilginç, ekstrem, olumlu kaplar gelmezse muhtemelen tavan tavan serisi gibi bir durum oluşmayacaktır. Kötü bir şirket mi? Değil. Biraz muhtemelen yatırımcısını bekletebilir. Ben beklerim, zamanım var diyen için temeli sağlam şirketlerden biri hisse sepetinde bulundurulabilir. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Ayrıca katıl butonu aktif hale getirdik. Katıl butonu üzerinden kanalımıza destek olmak isterseniz yine tabii ki bütçenizi kesinlikle sarsmadan müteşekkir oluruz. Teşekkürler. Haftanın geri kalanı için şimdiden herkese bol kazançlar.